Selam arkadaşlar, ben Mertcan ve bugün sizlerle arkadaşlar sonra yapıyorsunuz. Yanında da Kerem var, hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk Mertcan.
Hop.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız?
Rota rota go go.
Rota nerede rota? Ha, tamam buldum. Neyse arkadaşlar, iki tane video ben paylaşırsanız bizi çok mutlu bir şey desteklemiş olursunuz. Bu arada sesimiz kötü geliyor olabilir. O da benden kaynaklı bir şey. Kulaklığı bulamadım. Cürüplük hali. Al bu. Oha. Aldım o chest'i, aldı.
Canım gidiyor. Adam aldı.
Neyse arkamızda falan hiçbir adam yok. Ben bayağı bir güzel şeyler aldım. Sana armorum var.
Güzel.
Neyse arkadaşlar, ikisini de ayırıp video beğenirseniz paylaşırsanız bizi çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz tekrardan söyleyeyim. Abi chest açamıyor be.
Ben aldım.
Ha, açmış lan.
Gel gel.
Al sana item aç.
Sen ağacı al.
Tamam.
Ben sudakini alıyorum.
Ha, yani bana bok, <laughs> bana bok sana.
Oradan kılıç çıkıyor ama.
Ah çıktı baş. Olta, iron, yemek.
Oğlum bura tier 1 olmuş ya.
Yo arada öyle oluyor. Tier 1 tier 2 yok oğlum bu map, bu şeyde serverda.
Öyle mi? Ha.
Şaka lan şaka, bekliyor mu burası? Aynen bekliyorsun lan. Neyse arkadaşlar, sesimiz de cidden kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Karşıdayım abi, gelsene.
Ha, görmedim.
Dur.
Seni arıyorum ben de.
Karşıdan gel.
Gördüm.
Dur armor atayım. Al.
Bu arada ben yeni bilgisayarımdayım. Al.
Evet bu arada Kerem yeni bilgisayar aldı ve şu an beni keser. %100 yani.
Aynen.
Aynen <laughs> güveniyor yani kendine.
Ya setini niye giymiyor?
Kılıçlı adam kovalar diye.
Geldim.
<laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> O da baskın iş. <laughs> Kerem yeter. <laughs>
<laughs>
Ya çekil lan şuradan, çekil lan, çekil lan. Kaç FPS aldığını söyle.
Bakalım.
Burada FPS bayağı bir çoğalır.
650.
Yani bir de kaç çankta?
32.
Yani en düşük ayarlarda 2400 FPS alıyor.
Alo.
Ve bilgisayarı ikinci el ama lan bilgisayarı ikinci el ama neydi? 2000 liraya almış. Ve bu kadar FPS çok fazla. Kendisi bile inanamıyor o fiyata.
Yani.
Adam 2600 liraya almış o bilgisayarı. Toplamış mı almış mı?
Toplamış.
O zaten toplamalar iyi oluyor.
Yani.
Bu arada arkadaşlar ben Intel Core i5 almayı düşünüyorum. Umarım bilgisayar düzelir. Yani düzelir dedim, şimdi de kötü değil de. Ama daha daha iyi olabilir. <clears throat> Neyse. Şu anda mesela videodayken 50 FPS alıyorum. Format attırdım. <clears throat> Lan oğlum <clears throat> bir şey takıldı diyeceksen resmen bir şey takılmış boğazıma, çıkmıyor ya.
Önceki videoda da aynısını dedim.
Adam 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 adam. Adam adam gel gel gel.
Geliyor, geliyorum, geliyorum.
Gene o da baskını. Kerem yeter artık.
<laughs>
Az daha az daha 5 5 10 dakika 10 dakika hatta. 7 dakika dersin. 7 dakika beklesin.
Keselim.
Neyse. Abi şunu oltalayıp köşeye olta attı. Lan oğlum bu adam pro gibi az.
Gel.
Yakmaya çalışacak. Yandan geldim, yandan geldim. Vuracağım. Tamam vurdum, vurdum. Oo ağaca sıkıştırdım abi çok iyi ya. Dur seni boostlayayım.
Busla.
Uç. Oo yumrukla daha iyi lan.
Bir daha, bir daha.
Oo reis. <laughs> Neyse. Adam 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 adam. Adam adam bir de adam. Gel gel. Çakmam yok ki bu adamı. Var ya çakmağı o kadar güzel kullanıyorum ki ben. Çakmağı yere yakıyorum. Bir vuruyorum reis'e. Aa gel gel gel. İki tane adam var. Gel şu trenin önündeki adamı keselim.
Benim setim kötü yani.
Diriri Ripparoni. Beni bu isteyebilir misin? Olta falan var mı?
Oltam yok ya, sen at.
Benim var. Neyse arkadaşlar iki saniye bu üçüncü söyleyişim herhalde. Abi konuşacak bir şey yok yani neyse. Bu arada bu üçüncü deneyiş, üçüncü <laughs> dört mü?
4.
Dördüncü deneyişimiz falan. Abi zil kapı çaldı. Çok mükemmel. Mükemmel. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ve şu an <laughs> kim geldi onu da bilmiyorum. Sadece inşallah sadece Mithatcan'dır. Neyse double chest'in oraya mı gittin sen? Ha. Umarım <laughs> babam gelmemiştir. Umarım.
Baban kızıyor mu da?
Hı hı. Aa, burayı almışlar ya.
Oho, senin baban.
Gerçi biz almıştık. Bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim ve Mithatcan geldi. Öncelikle Mithatcan buradan izliyorsa teşekkür ederim. Çünkü videomuzu bozmayacakmış. Her neyse.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür teşekkür. Ortaya gidelim. Bu ne abi? Şik ben şik. Köşede kalayım ben. Ha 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 fıçı fıçı. <laughs> Neredesin?
Adam var. Bir o.
Ortada mı?
Hı hı. Şurada gel gel takip et.
Nerede oğlum? Neredesin sen? Neredesin oğlum sen? Ha geliyorum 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 geliyorum. Dal dal dal. Adam öldürsem ben sana söverim. Gerçi ölmezsin, beni bile kesersin. Aa arkamda adam varmış lan. Niye söylemiyorsun? Uçurdum uçurdum. Adama 3 kere falan vurdum. Abi kendini yaktı gerizekalı. Sen nereye gidiyorsun lan? Oh oh. Nice nice nice. Oh iron kılıç adam geliyor adam geliyor adam geliyor. Yanda yanda yanda. Gel gel gel. Gel lan. Alo. İnterneti gitti herhalde. Ha.
Geldim.
Ya oğlum bozma ya. Neyse. Adam nereye gitti lan?
Sen nereye gittin?
Ben bu tarafa gittim. Neredesin sen?
Hangi oyunları indirdin Kerem?
<laughs> Oğlum videosu sohbet mi ettik?
Evet oğlum ne var? Video eğlenceli olsun.
Mertcan neredesin?
Böyle yapalım.
Geliyorum bekle. Gel, arkandayım.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam.
Sikim beni ya. Gel gel şöyle. Bu arada arkadaşlar 5 kişi kaldı, çok güzel ya.
Mertcan. Mertcan.
<laughs> Kafa 1 milyon.
Ama harbi vallahi öyle. Bir vurmuşum şapkana baba var ya böyle yan yana 5 tane böyleymiş.
Gel Mert.
Neredesin lan? Ha?
Orta.
Yan yana 5 tane böyle bak. İki çeyrek şey pot pot vurdum ben böyleyim. Böyle oldum zaten. Olsun ne olacak?
Mertcan Diamond'ın var mı?
Oğlum yapma ya. Adam <laughs> bana götürüyor.
Gökten veriyorum.
<laughs>
Öldü lan orası.
Kerem.
Bak.
Hı.
Bir kişi ölünce video çıkıyor biliyor musun?
Aa, fuck me. Kerem de mi video çekiyor lan?
O kim biliyor musun?
Kim? Kerem. O da mı video çekiyor?
Yo.
Hayır ya.
Kerem kim video çekmek kim? Üşenir.
Sen de veletsin ama sen YouTuber'sın bir de editle uğraşıyor ya adam.
Adam var, adam var.
Nerede? Yukarıda, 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 yukarıda. Çık çık çık. Hadi hadi. Daha evde bir adam görmüşüz zaten.
Mertcan, 2 dakika video bitsin ondan sonra kokoreç olacağız.
Huu! Abi lagda kalmış ve kesiyorum. Aa, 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 oh my fucking. Aa, kesti lan. İbne çaldı. Full iron çaldı, güzel.
Gel. Adam geldi.
Neredesin? Nerede, nerede, nerede? Ha, gördüm, gördüm, gördüm. İkili takım, ikili takım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dal, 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 dal. Dal önce derili ya da iron'lıya da. Dal abi, dal, dal, dal. Dikkat et, yakabilir aynen. Ben deriliye daldım, deriliye daldım. Tamam, arkadakine dal bu sefer. Iron'lıya dal, iron'lıya. Kaç, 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 kaç. Abi öldü adam, öldü adam. Öldü adam. Abi, aa, o kestim be, işte bu.
2'ye 2 mi?
Evet, işte biz kaldık.
Bekle canım az.
Benim de canım az. 2,5 kalbim var.
Anne yapma.
Ya bir sus ya.
Olacak.
İkimiz de canımız da olsun. Tamam mı?
Video bitti mi?
Ne?
İkimizin de canı da olsun öyle.
Aynen. Abi hayır, devam et, kılıç yapma ya. Eşit, eşit olsun.
Yok ki diamond.
Tamam. Bir dakika abi, sen beni keseceksin ama böyle haksızlık var ya.
Veletler video çekiyor.
Burayı keseceğim zaten.
Oh fuck me.
Bunun trollediği yerlerde konuşma. Orayı keseceğim çünkü.
Fuck me.
Tamam.
Fuck me. Ah yeah, Cannes, yes.
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Ne kadar komik. Efendim?
Evet arkadaşlar.
Gidelim mi?
Neyse. Abi benim canım.
Bakalım.
Abi ben yemek yemiyorum. Bir dakika. Hop hop. Tamam tamam.
Cannes, sense.
Şunu da şöyle bir senin.
Bir kalp var. Şey bir kalp eksik.
Ha tamam. Benim 2 kalp eksik, bekle.
Benim de oldu.
Pislik yapayım mı? Ya yok ya. Ya yapma oğlum şunu ya. Zaten bir ve bir de ben iki sıçacak ağzıma.
Bunu verettim Mertcan.
Verecek elime.
Mertcan,
Ya ok yok benim. Kaç tane var?
işkence alacağım ki.
Sen bütün hepsini at.
Aha, İnterkorya bir. 2 tane var o.
At.
Bu arada arkadaşlar Intel Core i5 almayı düşünüyorum ve inşallah düzelir.
Zaten GHz yüzünden ha Kerem'e sor istiyorsan.
Ulan dur.
Kerem
Ne?
Ne diyor? Evet ne diyor değil mi?
Ne diyor? Ne diyor?
Allah aşkına 1.8 GHz FPS düşürmez mi?
Ben ne bileyim o çocuğu.
Ne bileyim açı diyor. Neyse abi bekle.
Hadi baş.
Abi oradan geçme. 1, 2, 3. Erken attım.
İşte Türkiye sonra bu orospu çocuk yüzünden.
Ah ah sıkıştım lan. Dur.
Sikerim.
Tamam nice. Ice ice baby. Hayır vurma vurma vurma. Oh, nice.
Kılıç kılıç gel çakmak da yap.
Abi hayır. İstediğimiz var.
Clash Royale sen.
Yoksa sen beni dayarsın.
Hadi lan bitir, kokoreç yiyeceğiz.
Ya oğlum bir sus ya. Bekle abi ne yapıyorsun? Bekle ya bekle bekle dalma. Dalma dalma dalma. Dalma bak bir daha video çekmem.
Tamam.
Yarım kalbim var. Bir daha video çekmem.
Çabuk. 45 saniye var hadi.
Bekle. Abi dalmasaydın AQ. Bekle iki kalbim var. Dur kaç saniye? 15 saniye kala falan dalaşalım.
Tamam.
Dalaşalım.
20'de 20'de.
Abi bekle. Daha 4,5 kalbim var. Bir iki vursan öldüm zaten.
Tamam 15'te başlıyor çabuk.
Yürü o zaman geri zekalı. O can dostu.
Ne dur. Abi ok atmak yok ama.
İyi tamam. Hadi başladı.
Bekle. Aha dal dal dal.
O kesti seni.
Oo zaten canım azdı oğlum. GG. Neyse arkadaşlar bizi de çekiyorum. Video varsa kanala abone olmayı unutmayın.
5 kill.
Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.